Herkese merhaba, ben Yilmaz Tokatli. Bu videoda sizlerle birlikte msi markasıyla yaşadığım tatsız servis deneyimini paylaşacağım. Şimdi öncelikle bu videoyu çekmemdeki amaç, yarın öbür gün MSI'nin servisiyle ya da msi markasının bizzat kendiyle işi olan birisi olursa başına aşağı yukarı neler geleceğini bilsin istedim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Yani bunun dışında herhangi bir amacım yok. Yani herhangi bir markayı karalamak vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Zaten birazdan size anlatacağım şeylerin hepsini bizzat ben yaşadım. Hepsi yazılı, sesli olarak kayıtlar da var zaten. Siz de tabii ki hepsini birebir olduğu gibi paylaşmayacağım, bazı kişisel bilgiler vesaireler olduğu için, ama yeri geldiğinde görmeniz gerekenler ekranın kenarında göreceksiniz. Lafı daha fazla uzatmadan detaylara geçelim. Yaklaşık 2 yıl önce aldığım MSI'nin QRF model bir monitörünü kullanıyordum. Gaming monitördü. Hatta çıktığı dönem ödül falan almış. Bayağı iyi bir monitördü. Bu monitörü yaklaşık 2 yıl kullandıktan sonra, şu an zaten ekranda görürsünüz, o monitörün de fotoğrafını koyarım. Tam modelini de aşağıya yazarım. O monitörü yaklaşık 2 yıl kullandıktan sonra monitörün ekranında böyle dikey şekillerde öncelikle çok belirgin olmayan, daha sonradan gitgide daha fazla belirginleşen böyle karartı şeklinde gölgemsi bir görüntü oluşmaya başladı ekranın bazı kısımlarında. Yani monitörün ekranında karşıdan baktığınız zaman bazı yerlerde böyle dikey şekilde 3-4 tane böyle yan yana çizgi, ekran kararmış gibi, o bölümleri böyle ufak ufak kararmış gibi bir çizgi vardı ekranda. Kimi yerlerde ince, kimi yerlerde kalın, kimi yerlerde belirgin, kimi yerlerde daha az görünen şekildeydi ve bu süre zarfında bir iki gün içerisinde gitgide daha da koyu ve daha da belirgin bir hal aldı. Artık problemin sebebi tam olarak neydi bilmiyorum. Servis bununla ilgili de bir cevap vermedi. Kendilerine zaten bir şey sorduğunuz zaman cevap alabilmeniz de imkansız. Onu da birazdan bahsedeceğim. Ben ürünü servise göndermek istedim fakat normalde biliyorsunuz ülkemizde elektronik ürünlerin garanti süresi minimum 2 yıl oluyor. Ben de herhalde minimum 2 yıldır ve bunun garantisi bitmiştir diye düşünerek hareket ettim. Fakat 3 yılmış ürünün garantisi. Allah'tan ki 3 yılmış. Yoksa bu ekonomide ayvayı yemiştik zaten. Süreci size şöyle anlatayım. Öncelikle ürünün garanti süresini öğrenmek için MSI'nin web sitesine üye oldum. Ekrana linkini koyarım. Bir durum olursa sizin de oradan iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bayağı yardımcı oluyorlar. Oraya öncelikle üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra da size bazı bilgiler soruyorlar ürününüzle ilgili. Ben de üye oldum ve ürünle ilgili bilgilere girdim. İşte seri numaradır vesairedir, ne zaman alındığıdır, fatura bilgisidir ve benzeri gibi. Detaylarla sizi çok sıkmayayım. O tarz bilgileri girdikten sonra oradan iletişime geçebiliyorsunuz. Yani doğrudan bir destek talebi oluşturup msi Global ile doğrudan görüşme şansınız oluyor. Ben de süreci o şekilde ilerlettim. msi Global ile oradan iletişime geçtim. Onlar da bana ürünümün henüz garantisinin bitmediğini, ürünün garanti süresinin ise 3 yıl olduğunu söylediler. Böyle olunca tabii bana bir rahatlama geldi. İyi oldu yani benim açımdan. Oradan teyit aldıktan sonra yine bana oradaki talep mail üzerinden iletilmişti. Oradaki talebimin yanıtı mail üzerinden iletiliyor. Girmiş olduğunuz maile gönderiyorlar yani yanıtı. İlla siteden takip etmenize gerek yok. O bilgiyi de vereyim size. Bana gelen maildeki yanıtta garantisinin hala devam ettiğini ve servise gönderebileceğimi söylemişlerdi. Hemen altına da, mesajın altına da MSI'nin Türkiye servisinin, zaten orada bilgileri girdiğiniz için sizin hangi ülkeden yazdığınızı Görüyorlar ve ona göre cevap veriyorlar zaten. Msi Türkiye'nin şu anda videoyu çektiğim tarihi itibariyle, şu an videoyu Kasım ayı içerisinde çekiyorum. 2023 Kasım videoyu çektiğim tarih. Şu anda Msi Türkiye'nin yetkili servisi olan Service Point'in bilgilerini verdiler. İşte adres, firmanın ismi, telefon numarası gibi bilgiler var. Ben de takdir edersiniz ki hepimizin yapacağı gibi bana verilen bilgilerden yola çıkarak servisi aradım. Ama gel gelelim ki Service Point'e telefon üzerinden ulaşabilmek maalesef ki imkansız. Aksini iddia edebilen varsa kendisini tebrik etmek isterim. <laughs> Yorumlarda yazsın. Gerçekten tebrik etmek isterim yani. Ulaşmayı başarabildiyse. Neden böyle söylediğime gelecek olursak da bana verilen numara bir adet numara ve sabit bir numara. İstanbul'da zaten servis. İstanbul alan koduyla verilen bir numara. Şimdi ben bu numarayı arıyorum. Bir yerlere bağlanmaya çalışıyorum. Bekliyorum. Yani çalıyor çalıyor, kimse bakmıyor. Hadi diyorum belki müsait değiller, bakamadılar. Bir süre bekliyorum, sonra tekrar arıyorum. Yine çalıyor çalıyor, kimse yanıt vermiyor. Benden sonunda ısrarla çaldırmaya devam ettim telefonu. Belli aralıklarla tekrar tekrar arayarak. Fakat bir süre sonra da telefon kendiliğinden kapanmaya başladı. Yani telefonda duruyorsunuz 3 dakika 5 dakika neyse, sürekli çalıyor ama kesinlikle bir yanıt yok. Ondan sonra da telefon kendi kendine kapanıyor. Yani Service Point'e telefon üzerinden ulaşma ihtimaliniz %0. Ben en azından yapamadım. Yapabilen varsa tebrik ederim. Yorumlarda söylesin nasıl yaptığını. Belki yarın öbür gün lazım olan arkadaşlara yardımı dokunur. Ben de durum böyle olunca tekrardan msi Global ile iletişime geçtim site üzerinden. Dedim ki verdiğiniz numaraya ulaşamıyorum. Servisiniz telefona bakmıyor. Ben dedim bunu nasıl yapacağım? Ardından süreç daha da uzamasın diye Twitter, yani yeni adıyla X platformu üzerinden msi Türkiye ile iletişime geçtim. Mail adreslerini verdiler. Tabi bunu almak da kolay olmadı. Yazıyorsunuz, bekliyorsunuz falan. Bir süre orada da uğraştırdılar açıkçası. Neyse, ufak bir uğraş sonrasında mail adresine de ulaştım msi Türkiye'nin. Onlara mail attım. Yanılmıyorsam bir gün içerisinde döndüler. Ya da en geç ertesi günü dönmüşlerdi diye hatırlıyorum. Süreç o kadar uzadı ki yani onları hatırlayabilmek de pek mümkün olmuyor. Ardından msi Türkiye'den servisin bana vermesi gereken bilgiler geldi. Hangi kargo ile göndereceğim, hangi gönderi koduyla göndereceğim vesaire gibi detaylar vardı. Bu süre zarfında da msi Global'den yanıt gelmişti. Oradan da bana servise dair, yani servisle iletişim kurabileceğim bir mail gönderilmişti. Oraya da yazmıştım. Msi Türkiye'den sonra da servisten bir yanıt geldi. Bayağı erken döndüler sağ olsunlar. Artık oradan siz hesap edin ne kadar ilgili bir servis olduğunu, MSI'nin ne kadar yanlış bir karar vererek bu servisle çalıştığını. Bu artık oradan siz hesap edin. Neyse, eninde sonunda bir şekilde yanıt aldık işimizi ilerletebilmek için. Yani bunun bu kadar zor olması gerekmiyordu ama maalesef oldu. Yapacak bir şey yok. Uzun lafın kısası oraya yaz, buraya yaz, ondan yanıt bekle, bundan yanıt bekle vesaire derken elimde artık hangi kargoyla göndereceğim ve kargo bilgileri vardı. Ürünü paketledikten sonra 19.10.2023 tarihinde ürünü servise gönderilmek üzere kargoya teslim ettim. Yaklaşık akşam 6 sularında teslim ettim. Ertesi gün yani 2023 tarihinde, yani 20 Ekim tarihinde saat 5 civarında servisten beni aradılar. Bilgiler arasında telefon, adres vesaire gibi şikayet gibi şeyler yazdım fakat mailin eksik olduğunu, onu rica ettiklerini söylediler. Onu verdim. Yani gönderi süresinde bir sıkıntı yok. 19 Ekim tarihinde akşam 6 saatlerinde kargoya verdiğim ürün 20 Ekim akşam 5 sularında yaklaşık 24 saatlik bir sürede servise ulaşmış. Bu çok güzel bir detay. Bu konuda da tebrik etmek isterim. Yani dediğim gibi bu videoyu çekmemdeki amaç tecrübemi yansıtmak. Yarın öbür gün birinin başına bunlar geldiğinde ne olacağını bilsin istiyorum. O yüzden doğrusuyla yanlışıyla neyse onu söylüyorum. Takdir edilmesi gereken yerde haliyle takdir ediyorum. Yaklaşık 3 iş günü serviste kaldı ürün. 3 iş günlük bir sürenin ardından talep formundan baktığımda değişim veya iade tarzında bir mesaj oraya girilmişti. Ve bir gün sonra 24 Ekim tarihinde servisten tarafıma bir mail geldi. Gelen bu mailde ürüne değişim veya iade onayı çıktı ve bu sebepten dolayı servisin bana verdiği rapor iletilmişti. Bana söylenen ürünü satın aldığım yere gidip bu servis raporunu verip değişim istiyorsam değişim, iade istiyorsam iade talebinde bulunmam yönündeydi. Aynı gün yani 24 Ekim tarihinde ürünü Hepsiburada'dan satın almış olduğum için Hepsiburada'dan talep oluşturdum. Ve bu taleple kesinlikle iade istemediğimi, muhakkak değişim istediğimi belirttim. Bunu belirtmemdeki sebep de ürünün fiyatının uçmuş olmasıydı. Malumunuz döviz kurundan dolayı fiyatlar 2 sene öncekine göre çok farklı. Yaklaşık 5000 lira civarı bir paraya aldığım ürün şu anda sıfırı 18.000 lira dolaylarında görünüyor ve stoğda pek çok yerde tükenmiş durumda. Tek tük yerde var. Fiyatlar da 18.000 dolaylarında. Haliyle benim 5000 lira iade aldığımda böyle bir monitörü hem oyun oynamak için ideal hem video montajlamak için renkleri güzel olan bir monitörü o paraya alabilmem imkansız olduğu için, fiyat 3 katından fazla zamlandığı için iade almak istemediğimi ve değişim istediğimi belirttim. Ben bu talebi oluşturduktan sonra sistemde ürünü Hepsiburada'ya göndermem gerektiği tarzında bir sistem mesajı görüntüledim. Fakat bana gelen mailde ürünün serviste kalacağı ve bu rapor ile gidip değişim veya iade yaptırabileceğim söylenmişti. Bu sebepten dolayı müşteri hizmetleriyle iletişime geçtim telefon üzerinden. Hepsiburada'dan müşteri temsilcisi sağ olsun bana yardımcı oldu ve sürecin ilerlemesini sağladı durumu anlattığımda. Zaten talebim de orada durduğu için oradan inceleyip gerekli bilgileri de aldı ve sürecin ilerlemesini sağladı. Bu arada bu süre zarfında benim yaptığım bazı işler olduğu için, monitöre ihtiyacım olduğu için işlerim aksamaması adına Hepsiburada'ya kolaylık olması açısından teknik özellikleri birebir aynı olmak koşuluyla muadil başka bir ürünün, yani diğer markalardan herhangi bir ürünle değişim yapabilecekleri konusunda benim bir sorun yaratmayacağımı da belirttim kendilerine. Bunu yapmamdaki tek amaç ise dediğim gibi sürecin mümkün mertebe uzanması ve benim işlerimin aksamamasıydı. Fakat gel gelelim ki işe yaramadı. Tüm bunların ardından 25 Ekim tarihinde sürecin gidişatını öğrenmek için tekrar iletişime geçtim Hepsiburada ile. Müşteri temsilcisine durumun aciliyetini bildirdim. Müşteri temsilcisi de bana tekrar bir destek talebi oluşturmamı söyledi. Ben de bu sebepten dolayı ikinci bir destek talebi oluşturdum. Buraya da yine servisten bana gelen mailin ekran görüntüsünü ve servis raporunu ekledim.
Ertesi gün yani 26 Ekim tarihinde ise sadece bekledim. Artık bir yerden bir dönüş yapılır diye bekledim. Fakat dönüş yapılmadı. 27 Ekim 2023 tarihinde tekrardan süreci hızlandırmak adına müşteri temsilcisiyle görüştüm. Fakat bu görüşmenin çok da bir işe yaramadığını söyleyebilirim rahatlıkla. Bana çünkü herhangi bir bilgi verilmediği gibi telefondaki müşteri temsilcisi tarafından süreç devam ediyor ve size bilgi veremiyorum, detayı veremiyorum şeklinde bir yanıt geldi. Yani nasıl oluyor da Hepsiburada'nın genel merkezinde çalışan bir müşteri temsilcisi süreçle ilgili sadece devam ediyor deyip detay veremediğini söyleyebiliyor. Bunu da anlayabilmiş değilim. Burada da takdiri size bırakıyorum. Bunu zaten kendilerine de defalarca kez söyledim. Servis raporu ve servisten gelen mail net bir şekilde ortadayken hala ortada bir çözüm yoktu günler geçmesine rağmen. Bu süreçte benim işlerimin aksamasına sebebiyet verdiği için problemler yaşanıyordu haliyle. Baktım ki süreç ilerlemiyor ve işlerim aksamaya devam ediyor. Tam bu noktada tanıdığım birini devreye soktum. Burada o kişiyle ilgili detay vermeyeceğim çünkü kendisinden videoda bahsedeceğime dair bir izin almadığım için izinsiz burada bahsetmek istemiyorum. Fakat böyle bir durum da oldu. Bunu da bahsetmeden geçmeyeyim. Bu dediğim durum süreci sonlandırmam konusunda işe yaradı mı diye soracak olursanız az da olsa evet yaradı. Fakat herkesin araya sokacak bir tanıdığı olmayabilir ve bu durum çok daha uzun süreler alabilir. Tüm bunlar yaşanırken bir yandan msi Türkiye, bir yandan msi Global ile sürekli iletişim halindeydim. Ve bu süreçte Hepsiburada ısrarla ürünü servisin değiştirmesi gerektiğini, servis ise ürünü ısrarla Hepsiburada'nın, yani temin ettiğim yer olan Hepsiburada'nın değiştirmesi gerektiğini söylüyordu. Yani herkes birbirinin işi yapması gerektiğini söyleyerek sanki beni oyalıyor gibi bir izlenim yarattılar bende. Hatta servis raporu bana iletildiğinde ben servise yanıt olarak ürünü neden siz değiştirmiyorsunuz da Hepsiburada üzerinden değişim yapmam gerekiyor diye sorduğumda Servispoint, yani MSI'nin şu anki Türkiye yetkili servisi mailime hiçbir şekilde yanıt vermedi. Msi yetkili servisi Service Point'ten herhangi bir yanıt alamayınca ben de msi Global ile tekrardan iletişime geçtim ve yetkili servisleri olan Service Point'in mailime hiçbir şekilde yanıt vermediğini fakat bu soruya yanıt istediğimi söyledim. Onlardan gelen yanıt ise servisi destekler nitelikteydi. Servisin değiştiremeyeceğini söylediler. Bazı şeyler de yazmışlar. İşte distribütörün ürünü belli yerlere dağıttığı için servisin değiştiremeyeceği vesaire tarzında bir mail vardı. Onu da ekranın şurasına eklerim. Tüm bunların ardından bir de msi Türkiye'ye aynı soruyu yöneltmek istedim. Aynı cevap gelecek mi diye teyit almak amacıyla. Onlardan da benzer bir yanıt geldi. Bu sefer msi Türkiye'ye de ısrarla Hepsiburada değiştirmesi gerek diyorsunuz. Bu nasıl oluyor tarzında bir soru yönelttiğimde onlardan da Service Point'ten olduğu gibi bir yanıt alamadım. Yani özetle burada MSI'nin Türkiye ayağı diyeyim, maalesef müşteriye hizmet vermek konusunda sınıfta kaldı diyebiliriz. Çünkü ben MSI'nin Türkiye'deki sorumlularına ulaşmak için Twitter gibi, sosyal medya platformları gibi yerleri kullanmak zorunda kalıyorsam burada zaten bir problem var demektir. Bunu da geçtim, yetkili servis diye belirledikleri Servispoint firması müşteriyi hiçbir şekilde umursamıyor. Bırakın maillere yanıt vermeyi, telefonlara dahi bakmıyorlar. Yani bu sorumsuzluktur. Bunu zaten MSI Global'de şikayet olarak belirttim. Bu videoda da tarihe not düşmek adına söylemek istiyorum.
Tüm bu olaylar yaşandıktan sonra nihayet 30 Ekim 2023 tarihinde ürünümü değiştirmek için yine msi marka başka bir monitör önerildi ve ben de bir an önce sürecin sonuçlanması ve işlerime dönebilmek için, videolarıma devam edebilmek için onay verdim. Tüm bunlar olduktan sonra ise artık sabrımın sınırına geldiğim için sürekli oraya yaz buraya yaz, net bir cevap alama, bir cevap vermesin öbürü saçma sapan yanıtlar versin vesaire derken artık sabrımın sınırına geldiğim için eski Twitter yeni X platformu üzerinden bir paylaşım yaptım. Onu şu an ekranın şu kısmında görebilirsiniz. Bu paylaşımın ardından ise Hepsiburada tarafından tekrar arandım ve tekrar bir görüşme gerçekleştirdim Hepsiburada ile. Arandığım günün tarihi ise 2 Kasım 2023 tarihiydi. Bu tarihten bir gün sonra yani 3 Kasım 2023 tarihinde şükür ki sonunda ürünün değişimin gerçekleştiğine dair bir telefon aldım Hepsiburada tarafından. Ürünün kargoya verildiğini söylediler. Tabii ki tüm bu süreç işlerken araya birçok hafta sonu girdi. Bu sebepten dolayı da haddinden fazla kez uzadı. Benzer durum kargoda da yaşandı. Kargoyu da cuma günü verdikleri için araya cumartesi pazar girdiğinden dolayı bana ulaşması pazartesi gününü buldu maalesef. Fakat en sonunda değişim sağlanmış ve ürün kargoya verilmişti. Ve sonunda uzun uğraşlar sonucunda 6 Kasım 2023 tarihinde monitör tarafıma kargo tarafından iletildi ve ürünü teslim aldım. Ürünü teslim aldıktan sonra çeşitli ölü piksel ve benzeri gibi her monitöre yapılması gereken, ilk alınan her monitöre yapılması gereken testleri gerçekleştirdim. Ve şükür ki bir sorun çıkmadı. Herhalde tekrar bir sorun çıksaydı <laughs> bir o kadar bir 15-20 gün daha herhalde uğraşırdık. Allah'tan bir problem çıkmadı. Aşağı yukarı minimum 3 hafta süren bir sürecin ardından, yani aşağı yukarı 20-25 günlük bir sürecin ardından çok şükür ki garantisi mevcut olan ve garanti süresinde arıza alan monitörümün değişimini sağlatabilmiştim. Bu süre zarfında dediğim gibi msi Global, msi Türkiye, Servispoint, Hepsiburada gibi firmaların hepsiyle tek tek iletişime geçmem gerekti. Sadece benim iletişime geçmem yetmedi. Araya tanıdık bazı insanları da devreye soktum ve bu sayede 20-25 gün gibi bir sürede işimizi çözebildik. Ama tabi burada insanın aklına şu soru da geliyor. Ben bu şekilde sürekli olarak işin takipçisi olmasaydım ve tanıdığım bazı insanları araya sokmamış olsaydım bu olay belki de bir ayda bile çözülmeyecekti. Yani bu süreçlerin bir an önce hızlandırılması gerekiyor belli ki. Sıradan bir kullanıcının bununla uğraşması gerçekten yani hem sinir bozucu oluyor hem süreci haddinden fazla uzattığı için markaya olan güveni ve imajı sarsıyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim, bunu tecrübe etmiş biri olarak. Bu yaşadığım tecrübelerden sonra şunu söylemek isterim. Msi gibi global ve isim yapmış bir markanın monitörünün garanti süresinde bozulması ve bu ürünü garantiye göndermem, gerekli görüşmeleri yapmam ve değişimin sağlanması sürecinin 20-25 gün gibi bir sürelere çıkması msi marka bir ürün alacağım zaman beni haliyle düşündürür. Hatta düşündürmekten de öteye geçer. Artık ben kesinlikle msi marka bir ürün almayı düşünmüyorum.
Neden artık msi marka bir ürün almayacağımı söylüyorum? Çünkü satış sonrası destekleri çok kötü. Bunu bizzat tecrübe etmiş biri olarak çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aksini iddia edecekler varsa da gelsinler görüşelim. Benim yaşadığım olumsuz deneyimin sorumluları kimse gerekli yaptırımlar uyguladıklarını görmek isterim bizzat. Bunun da altını çizeyim. Eğer msi servisiyle bir işiniz olursa, yani servispoint ile bir işiniz olursa sorunuz elbette çözülüyor. Fakat süre bayağı bir uzuyor sorun çözülene kadar. Yani burada servispoint firmasının, yani MSI'nin Türkiye yetkili servisi olarak belirlenen Service Point'in müşteriye karşı tutumu, müşteriye bir türlü dönüş yapmaması, telefonlara bakmaması gibi durumlar çok büyük bir handikap marka adına. Bu konunun tekrardan gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım ilgililer bu konuyu dikkate alır. Bu noktada msi Türkiye ekibine de birkaç laf etmek gerektiğini inanıyorum. Yani msi Türkiye'nin de servispoint firmasından çok da geri kalır bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Onlar en azından yanıt veriyorlar. Evet ama onların da birçok konuda eksikleri olduğu gün gibi ortada. Çünkü onların eksikleri olmasaydı ben global site üzerinden msi Global ile görüşüp işimi çözmek zorunda kalmazdım diye düşünüyorum. Umarım bazı konuları düzeltirler. Özetle tüm bu anlattıklarımdan yola çıkarak size şunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki msi markasının servisiyle bir işiniz olursa doğrudan msi Global ile iletişime geçin. Çünkü msi Türkiye bu konuda yeterli değil. Servispoint ise haddinden fazla yetersiz bir firma, iletişim konusunda söylüyorum. msi Global ile doğrudan iletişime geçerseniz işiniz çok daha kolay ve basit bir şekilde çözülüyor. Çünkü şunu da biliyorum. Herkes bizim gibi teknolojiyle haşır neşir bir insan olmak zorunda değil. Ben de benim çevremdeki birçok insan da teknoloji konusunda bilgili insanlar, bazı işlerini çözebilecek insanlar, kendileri yapamasa da tanıdıkları aracıyla yaptırabilecek insanlar. Fakat msi markasından çocuğuna, torununa, yeğenine vesaire ürün alan ve teknolojiyle çok da alakası olmayan yetişkin insanların işte Twitter üzerinden msi Türkiye ile iletişime geçeyim, mail adresi alayım vesaire gibi şeyler yapma olasılığı çok da yüksek değil doğrusunu söylemek gerekirse. Ki bu noktada şu da önemli. Kimse sosyal mecralar üzerinden bir firmanın yetkili servisine ya da Türkiye yetkililerine ulaşmak mecburiyetinde değil. Burada yapılması gereken msi Türkiye ekibinin düzeltilmesi. Belli ki yetersiz kalıyorlar. Benim yaşadığım tecrübeden yola çıkarak bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ve servisin bir an önce değiştirilmesi gerektiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü servis dediğiniz firma telefonla arandığı zaman telefona bakmalıdır. Bir telefon sürekli çalıp duruyor ve kimse yanıt vermiyorsa, üzerine telefonda ısrarla beklediğimizde kimse yanıt vermeden telefon yüzümüze kapanıyorsa burada çok büyük bir problem var demektir. Umarım msi Türkiye gerekli önlemleri alır. msi Türkiye için de globalin gerekli önlemler alması gerektiğini söyleyebilirim. Umarım herkes oturduğu koltuğun elindeki yetkinin hakkını verir diyeyim özetle. Videonun sonuna doğru gelirken bu videoda anlattığım her şey bizzat tecrübe ettiğim olaylardır. Hepsinin yazılı, sesli kayıtları gerek hepsi burada da gerek msi Türkiye'de gerek msi Global web sitesinde mevcut. Buradan yola çıkarak şunu bir daha hatırlatmak isterim. Bu tecrübeyi yaşamadan önce msi markasına dair bir ürünü gözüm kapalı almak isteyecekken ve bana msi marka bir ürün sorulduğunda alınır mı şeklinde bir sorun yönelttiğinde tabii ki alınır, msi güzel markadır diyen bir insanken bu tecrübe sonrasında Kesinlikle ve kesinlikle tek bir kuruş para verip msi markasından hiçbir ürün almayacağıma emin oldum artık. Ve bana herhangi birisi msi marka bir ürün almak için gelirse her ne kadar kaliteli ve iyi bir ürün olursa olsun kesinlikle almamasını tavsiye edeceğim. Çünkü bu yaşadığım tecrübeden bunu çıkardım. Aynı problemleri bir başkasının da yaşamasını istemem. Hem de benim vesilemle olmasını hiç istemem. Bu arada ufak bir şey daha söylemek istiyorum son olarak. Bana gönderilen monitör benim bozulan monitörümün bir üst modeli olarak görünüyordu. Onun da ekrana şuraya görselini ve aşağıya modelini yazarım. Oradan görebilirsiniz. Fakat monitörde şöyle bir şey fark ettim. Benim bozulan bir önceki monitörümde monitörün panelini takmadan sadece masanın üzerinde duran ayak ve monitörü bağladığımız kısım, T şeklinde diyeyim, duran kısım, yani sadece stand bölümünü tek bir elimle kaldırdığım zaman zorlanıyordum. Bayağı ağırdı. Monitörü taktığımız zaman zaten iki elle kaldırmanız gerekiyordu. Aksi bir durum pek mümkün olmuyordu. Fakat bu yeni model, bir üst model diye gönderilen monitörde bu durumu yaşamadım. Standı bir hayli hafif, yani malzeme kalitesi belli ki yarı yarıya azaltılmış. Monitörle beraber, yani paneli taktığımızda komple monitörü bir önceki modelde iki elimle zor kaldırırken şu anki monitörü tek elimle rahatlıkla kaldırabilir vaziyete gelmiş. Sanırım döviz dalgalanmasından dolayı maliyetleri düşürmek adına yapılmış bir şey. Bu konuda herhangi birini suçlamak için söylemiyorum. Böyle bir durumda söz konusu, bilginiz olsun diye belirtmek istedim. Umarım bu video birilerinin işine yarar. En azından yarın öbür gün dediğim gibi msi Global veya msi Türkiye Servis Point ile ilgili bir adım atmadan önce şartlarını, yani satış sonrası destek imkanlarını düzeltip geliştirmeden önce az çok başına bunların geleceğini ve bu tarz durumlarla uğraşmak mecburiyetinde kalması gerektiğini bilsin istedim. Umarım birileri için fayda sağlar bu video. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım hiçbirimizin hiçbir markada servislere işi düşmez. Çünkü artık servis sonrası destekler belli ki eski kalitelerinde değiller. Bu süreçte bana yardımcı olmaya çalışan herkese de, isimlerini bizzat veremediğim herkese de çok teşekkür ediyorum. En azından süreci sonlandırdılar. 20-25 gün gibi bir sürede kayıp yaşamış olsam da en azından işim halledildi. Gönül isterdi ki bu kadar uzun sürmesin ama oldu artık, yapacak bir şey yok. Videoyu kapatmadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve konu hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bu konu hakkında bir tecrübe edindiyseniz benimle benzer veya farklı bir tecrübe fark etmez. Bu konuyla ilgili bizzat tecrübe ettiğiniz olayları da aşağıya yazarsanız yarın öbür gün bu tarz konularda başka insanlara yardımcı olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.